Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Bahar ve Banu ile birlikte nereye gidiyoruz kızlar?
Silah slime almaya.
Evet, slime challenge yapacağız. Slime challenge videomuzu çok sevdiğiniz için biz yeni slime'lar almaya gidiyoruz.
Evet. Bir daha. Bir daha yapıyorum.
Basın bakalım asansörün düğmesine.
Hayır, ben basacaktım ya.
Kaçar tane slime alacaksınız kızlar, karar verdiniz mi?
Ben kırmızı, mor, yeşil, pembe. Ben de pembe.
Oo, Banu Alya sen?
Ben de öyle. Ben de öyle.
Sen de mi o kadar?
Evet. Bir de ben siyah almayı düşünüyorum.
Ya yoksa kızlar? İnşallah vardır gideceğimiz yerlerde.
O beyaz.
Boraks da alacağız. Boraksı sakın bana unutturmayın, tamam mı? Boraks almazsak slime'ımız olmaz.
3 değil, 3 değil.
Sıfıra basın.
Biraz üçe basıyordu.
Banu Alya mı?
Evet.
Anneciğim zaten 3'teyiz ya, niye 3'e basıyorsun Banu Alya?
Evet, bizim kanalımız 3.
Bizim evimiz 3. katta ama şu an sıfıra iniyoruz. Çünkü slime almaya gideceğiz. Birkaç mağaza gezeceğiz. Bakalım inşallah buluruz kızlar istediğimiz renklerden.
İnşallah bu. Anne çok özledim.
Evet.
Hem bayağıdır yapmıyoruz.
Evet, bayağıdır slime challenge yapmıyoruz.
Evet.
Bahar ve Banu Alya ile dev paraşütler yapacağız.
Hatırlıyorsanız bir kere daha yapmıştık.
Evet, daha önce bir kez daha yapmıştık. Çok beğenmiştiniz videolarımızı.
O yüzden biz de bir daha almaya gidiyoruz.
Evet, bir tane daha alacağız.
Biz de çok istemiştik, siz de çok istemiştiniz.
Bir sürü slime alacağız. Evet, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Slime bulabilecek miyiz?
Evet, anne belki güzel olacak yani.
Paraşüt yapabilecek miyiz? Bakalım hangilerini yapacağız, hangilerini yapamayacağız. Kızlar sim almayı unutmayalım çünkü simli slime gerçekten muhteşem oluyor.
Anne, siyah köpüğü.
Tıraş köpüğümüz var evde. Tıraş köpüğü o yüzden almayacağız.
Girin siz.
Geç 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 geç. Oo, hava da çok güzelmiş kızlar. Havanın son güzel günleri değil mi?
Ama çok güneşli.
Bundan sonra çünkü kış gelecek. Havalar soğuyor arkadaşlar. Biz de iyice havalar soğumadan dışarı çıkalım dedik. Hadi o zaman mağazaya gidelim mi bir an önce?
Ama şey çok sıcak.
Evet, hava şu an çok sıcak ama kış geliyor değil mi kızlar? Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik.
Arkadaşlar bakın orada.
Evet, değişik rengarenk slime'lar var.
Ama biz nasıl alacağız?
Evet, biraz zor olacak. Siz renk söyleyeceksiniz. Ben alacağım anneciğim size. Hangi renk istiyorsunuz?
Evet. Pembe pembe.
Tamam, ilk olarak pembe slime alacağım şimdi. Biraz zor olacak. İnşallah kafama gelmez arkadaşlar bunlar. Evet, ilk pembe slime'ımızı aldık.
Anne bir tane poşet alalım mı?
Kasaya götürünce kasada alırız. Banu, sen hangi renk istiyorsun anneciğim? Hadi hemen karar vermen lazım. Söyle bakalım.
Turuncu.
Turuncu.
Banu Alya'nın pembe olsun. Ben turuncu.
Sen hangi renk? Tamam, o zaman turuncu alıyoruz. Evet, işte turuncu slime jelimizi de aldık. Al bakalım Bahar'cığım.
Borak.
Boraks alacağız ama birkaç renk daha alalım. Bunlar az oldu değil mi?
Evet.
2-3 renk daha alalım. Bakalım hangi renk?
Kahverengi.
Kızlar tabii ki yeşil. Yeşil slime vazgeçilmezimiz. Bunu kim alıyor? Kim istiyor? Bahar şimdi sana da alacağım. Bakalım. Sarı slime varmış kızlar burada da.
Oo.
Sarı slime kim istiyor? Onu da Bahar aldı. Tabii ki bunları evde kızlar şey yaparız olmadı. Hepsini yazarım ben kağıda. Çekersiniz. Kime hangisi gelirse, olur mu? Başka hangi renk alalım?
Hayır, şuna değil.
Bakalım hangi renkler varmış. Arkada yeşil görüyorum. Ben biraz daha arkalara bakayım. Ama başka renk yok gibi kızlar ya. İkişer tane renk mi olur hiç? Aa, ne olacak şimdi?
Kahverengi var orada.
Şuna bakalım.
Kızlar boraks değil mi bu? Ama biraz bozulmuş gibi. Bu kadar böyle olmaması lazım.
Ben alacağım.
Hayır Banu Alya, onu bırakalım. Bozuk gibi bu.
Öbürsü var.
Bunu bırakalım. Evet arkadaşlar, onu da bıraktık.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz şöyle gördüğünüz üzere tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane renk renk aldık slime'ı ama bunlar az oldu ama başka renk yok.
Anne anne. Anne kahverengi.
Şurada gördüğünüz kocaman slime'lardan alacağız. Hangi renk istiyorsunuz?
Evet. Anne.
Sarı alalım bence çünkü sarı açık renk olduğu için.
Anne sarı. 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 Anne sarı alalım. Anne bir de şurada koyu yeşil var.
Anneciğim oradan iki tane alamayız ama onlar zaten çok büyük.
Siyah. Anne anne.
Bence bir tane alacağız, karar verin.
Evet. Anne.
Hangisi?
Bir tane alalım.
Evet, sarı mı istiyorsunuz?
Anne.
Hangi renk?
Sarı.
Tamam efendim Banu Alya.
Anne. Şurada siyah var mı? Alalım mı?
Siyah mı? Anneciğim ama siyah renk uf, bence güzel yapmaz. Hem sim falan da alacağız.
Evet.
Simin rengini belli etmez.
Anne.
O yüzden şurada gördüğünüz kocaman bir sarı slime alıyorum.
Ay onu ben taşıyabilirim.
Acaba bu slime kime çıkacak ya? O slime'ı alanın slime çok fazla olacak. Kızlar şimdi sim almaya gidelim mi?
Anne buradan benim ya.
Kavga etmeyin kızlar. Sim almaya gidelim mi? Ne diyorsunuz?
Hop ben alıyordum şunlara.
Tamam, bunları da ben alırım. Hadi gidelim bakalım sim almaya.
O anne çok ağır oldu benimkileri.
Ay, taşıyamıyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sim bölümüne geldik.
Anne biz de bundan alalım mı?
Sim alacağız. Emin misin anneciğim?
Anne bunlar.
Bakayım o nasıl bir simmiş.
Evet.
Bahar emin misin? Bundan mı istiyorsun?
Evet çok güzel.
Tamam. Bundan da o zaman iki tane alalım. Banu sen hangi renk istiyorsun anneciğim?
Tam bir şey. Ama bence o biraz
Kırmızı mı istiyorsun? Hadi karar verin artık. Yeşil de var, mor var orada, çok güzel. Şu moru gördüm ya. Ay ay, mor zannettim, bu mor değilmiş. Mor yok mu? Şu var. Bu da çok küçük ama. Tamam.
hem ağzı açık.
Evet, ağzı açık. Bakın şöyle bir renk var. Bunun da yarısı nereye gitmiş ya?
Hayır onu ben.
Kızlar onlar yerine şurada daha değişik simler var. Onlardan alabiliriz. Baksanıza. Ha, boncuk varmış.
Anne. Ben bunu... Anne bak burada çok güzel.
Bahar'cığım buraya bakar mısın simlere? İşte asıl sim bunlar anneciğim. Çok güzel. Bakayım harfler mi? Ama anneciğim bu harfleri bak, bu harfleri alacaksan paraşüt yapma imkanın kalmıyor fazla.
O sarışın.
Bence o yüzden bunu bırak, başka bir şey alalım bunun yerine.
Tamam almayayım.
Onu yerine koy.
Şuradaydı.
Tamam, bunu yerine koyalım.
Bunu da alalım bak sapsarı.
Sen sarı sim aldın. Banu sen hangi renk sim istiyorsun?
Güzel. O anne bu ne? Bu da herhangi.
Anneciğim
Ben şunlardan alacağım. Herhangi değil mi anne?
onlardan mı istiyorsun? Tamam, oradan bir renk beğen. Banu ya şu çok güzel bence bak. Bak bu çok güzel anneciğim. Bence bundan al.
Tamam tamam.
Tamam, sen ondan al.
Ben hangisinden alsam?
Banu Alya sen bu simlerden hangi renk istiyorsun?
Ben de bu sarıdan.
Tamam, sen de onu at anneciğim.
Çok güzel.
Hangi renk istiyorsun?
Bundan istiyorum.
Sarı var, mor var, rengarenk.
Mor mor mor.
Tamam, mor alalım. Bahar da sarı almıştı zaten.
Bundan alıyorum.
Tamam, sen de onu at içine. Tamam, bakalım başka neler varmış.
Bu sim ama az. Böyle değişik şeyler var ama bence bunlar güzel olmuyor kızlar. Bakın bu kırmızı da çok doluymuş. Şu kırmızıyı da alalım mı?
O anne bu beyaz da çok dolu.
Tamam o zaman bu ikisinden birine karar verin, alalım, hadi gidelim artık.
İkisini alalım.
Hayır, bir tane alacağız zaten, iki tane aldık anneciğim.
Tamam bu kırmızı.
Tamam, kırmızıyı alalım. At onu da içine.
Bu neymiş böyle bunlardan da?
Anneciğim onlar parmak boyası, onlardan almıyoruz. Hadi bunları alıp kasaya gidelim. Paramızı ödeyelim, eve gidip slime challenge'ımıza başlayalım.